Şu an başladı. Şu an biraz kasıyor. Şu an kasıyor mu? Yok, kasmıyor. Tamamdır. Ahmet hoş geldin. Ekran iyi mi şu an? Kalite. Kalitesi nasıl şu an? Bir alıştırma maçına girelim. Bakalım nasıl gözükecek. Bir gireyim bakalım nasıl gözükecek şimdi. Çok mu iyi? Şimdi bir de maçtayken bakalım nasıl. Ben de bazenleri kasıyor işte yayında olduğum için. Aleykümselam Efe. Efe, sana mod vereceğim. Apo'nun kanalı teliften kapandı. Şu an iyi mi ekran? Ama her her yayına geleceksin Efe. Tamam mı? Size iyi de benimki kasıyor bazenleri. Gelecek varsa bir dakika şimdi. Şu an gitti mi, iyi mi şu an? İyi de benimki kasıyor şu an. Çok fena kasıyor. Of, on dört izleyici.
Aa, kasıyor şu an çok fena. Sizde gayet iyi de bende şu an yani biraz kasıyor. Bir dakika şeye girip mı? Yayın yaptığım şeyde biraz geç geliyor sizin şeyleriniz, mesajlarınız. Çok mu kötü şu an? E, arada sırada çekmiyor. O bana da geliyor. Çok mu kasıyor? Ne yapacağız? Şu an kasıyor mu? Bende şu an kasmıyor. Acaba size mi kasıyor sadece? Vereceğim bir dakika, bir dakika. Şu an çok mu kasıyor? Nasıl çözüyorum? Bir de yedi yüz yirmiye aldım. otuz olalım. Tamam bakın çekiliş yapacağım. Sizin hatırınıza otuzda çekiliş yapacağım. Şu an hiç kimseye mod veremiyorum. Oyundayım ya. Çıkarsam şimdi gider. Ya bazen kapanıyor direkt. Vereceğim. Mod vereceğim. Şu tamam, şu maçtan sonra bir bakayım ayarlarına. Şimdi maçta görelim kasıyor mu? Kasıyorsa ka- kasıyor deyin. Zaten bende de kasmaya başlar da. Evet kasıyor.
Şu an kasıyor mu sizde? Onu bir söyler misiniz? Görüşürüz Kerem. Şu an yayın kasıyor mu sizde? Kasmıyor mu? Gelmek isteyen gelebilir bu arada. Biraz kas, bende de kasıyor. Kastığı için oynayamıyorum şu an. Abo. Aha bitti. Aha. Apo şey, bu kim harbiden? Bizim Apo bizim Apo bu. Hesap çaldın. Onu bize söylemeyeceksin. Gidip Apo'ya söyleyecektin. Apo şu an burada yok.
Üf, fena kasıyor ya. Bize hava atmak için burası da çok. Hatta burada yazmış. Hı.